Yepyeni bir Stick War Legacy videosuna hoş geldiniz. Bu kanalda bu daha bir ilk. O yüzden hemen başlıyoruz. Yeni oluştur. Çılgın. Tamam, buraya atlayacağız. Evet, burayı da atlayacağız. Birazcık sopalı alalım. Değil mi Hamza?
Evet. Kılıçlı değil çünkü ilk başta sopa oluyor.
Birazcık sopalı eğitim. Evet, ilk başta sopalı eğiteceğiz.
Sonra kılıç oluyor.
Sopalı eğitelim iki tane. Eğittik. Şimdi geldiler. Evet, bir tane daha sopalı eğiteceğiz. Çılgın oynadığımız için bu okçular iki tane okçu alıp bize atak açabilecek. Normalde yok öyle bir şey.
Abi ama zorda öyle yapılıyor.
Biz çılgın oynuyoruz.
3'te 3 tane okçu alıyor diyor biliyor.
Zorda da yapmıyor. Sadece iki okçu alıp bekliyor. Ama bunlar atak yapacak. Şimdi diğerlerinde atak yapmıyorlar diye biliyorum. Neyse. Şimdi bir sopalı daha. Bir tane daha alamıyor. Şimdi ben bunlarla atak yapmayı düşünüyorum. Bakalım yapabilir miyiz? Tamam ya, tamam. Şimdi bir iki tane daha alıp atak yapacağız. Hamza ile beraber. Bir. Sen de git. Biraz hızlı. Evet ve iki oldu. Şimdi o da gelsin ve gidelim. Geliyor şimdi. Bakalım şuraya. Tamamdır. Tam sırası atak. Biz geliyoruz.
Abi bizim kalemiz normal şöyle gösteriyor ya.
Bekleyin bizi.
O kaleyi değiştirelim mi?
Bilmem. O kaleyi değiştiririz. Devam edelim. Hamza çok bağırdığı için onu uyarmak zorunda kaldım. Neyse. Şimdi şöyle şunlara vuralım. Hamza kazanıyoruz. Hadi bakalım.
Kazanalım.
Yıkalım şu heykeli. Evet, heykeli yıktık. Evet, işte bu. Yeni harekat açıldı. Devam et. Devam et. Bir tane daha buna da devam et. Evet, şimdi buradan ne yükselteceğiz biliyor musunuz? Biz bir ilk önce şu en çok şunu yükseltelim önce. Biraz durun.
Şimdi Hamza şunu değiştirmemizi istedi bu kaleyi ama o sonraki videoda. Şimdi hazır diyelim. Evet, Sword What gelecek. Burayı da atlayacağız. Şunlardan alalım. Oha, bunlar nasıl geldi? Oha, nereden geldi bunlar Hamza?
Oha lan.
Oha.
İmkansız. %1 milyonda bir.
Oha, nasıl geldi bunlar arkadaşlar?
0.0.01.
Oha. Nasıl geldi?
Yok lan.
Bir dakika. Arkadaşlar küçük bir maliyette de olsa şu çocuğu kandırıyor. Devam edelim. Evet. Tabii ki de buradan aldım. Kandırıldım Hamza.
Biliyordum zaten.
Şimdi atak yapalım.
İmkansız zaten.
Şuradan ben şundan almak istiyorum. Tamam. Atak yaptık. Şimdi atak atak. İleri. Hala çok fazla gelmiyor. O yüzden buradan bir şey kullansam mı ki? Şunu. Evet. Tam da bu istediğim. Devam edelim. Evet, geliyorlar. Yani gelecekler şimdi. Bekletmeyeceğim. Hadi. Evet, geldiler şimdi. Saldırın hadi. Ben de okçu oldum. Hadi saldırın. Ki bir sonraki levele geçelim. Evet, kazandık şimdi.
Defend.
Evet, kazandık. Görmüş olduğunuz gibi el kol sallıyorlar. Victory. Devam et. Şunu ve bunu yükselttikten sonra Hamza'ya vereceğiz. Hazır verelim. Hamza, sıradaki yer. Aha da burası.
Okçu yeri.
Okçu mu lan burada? Şimdi oyun sana bir eğitim verecek. Ama biz bu eğitimi atlayacağız değil mi Hamza?
Evet.
O yüzden şimdi Hamza'yı... Evet, şimdi eğitimi atladık. Hamza devam ediyor. Bir tanesi de öldü.
Hamza çok kullanma. Yani hiç kullanma bu level. Sonraki level kullanırsın.
Bir tane bir şey. Birkaç tane bir şey almak istiyorum.
Tamam hadi bir tane al.
Ne alsam? Düşük seviyede mi alacağım?
Al.
Hı.
Al.
Tamam.
I'll take care of this.
Bunu bir alayım.
Tamam.
Aldığımda
Devam edelim. Şimdi aldı ve iki tane geldi.
evet arkadaşlar.
Bir tane alışında iki tane geldi.
Evet. Hilelilerde böyle oluyor.
Şimdi Hamza. Biz bir atak yapsak bitecek zaten. Değil mi? Bu levelden sonra başka level oynamayacağız. <laughs> Bir sonraki videoda. Yani bu video çok kısa olacak.
Attack.
Atak. Yeneriz değil mi? Hadi atak. Vurun onlara, saldırın. Atamadı ama şey madenci yok. Hamza attı. Evet şimdi yeniyoruz. Kalenin canı yavaş yavaş gidiyor. Çok az kaldı. Evet. Hamza öldü. Hadi. Yes. Yıktık. Evet. Arkadaşlar şimdi kutu açtıktan sonra videomuzun sonuna geleceğiz.
Beraber açıyoruz bunu da.
Şimdi kostümlere gidiyoruz. Şöyle yanlış yere gittim. Mağazaya gidiyoruz. Burada sandıklar yazıyor. Evet. Şimdi Hamza. Bastım. Hadi ne çıkıyor? O yapraklı. Tamam. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Görüşürüz ve bay bay.